Merhaba. Bugün size 50 metrekarelik bir bahçe için nasıl bir açık alan soğutma sistemi satın alınmalıdır? En doğru ürün hangisidir? Onunla ilgili bilgiler vermeye çalışacağım. Hızlıca başlayayım. Genelde apartmanların ön tarafında olan dikdörtgen ya da kareye yakın bir şekli olan bahçeler için nasıl bir ürün seçeceğiz? Hızlıca onu anlatayım. Şimdi bahçeyi şu şekilde gösterirsek, burada genellikle ortadan bir giriş olmaktadır ve genellikle de apartmanın kapalı kısmı, daha doğrusu kafenin kapalı kısmı da bu şekilde olmaktadır. Ön tarafta ise genellikle kapalı, açılır kapanır tente olur ve yan tarafları cam, açılır kapanır camlar olur genellikle. Ortalama bir bahçe genel olarak bu şekilde olmaktadır. Hemen şuraya yan tarafa size şeyi de çizeyim. Açılır kapanır tentenin yaklaşık 3 boyutlu görüntüsünün şeklini. Bu da ileride biraz işimize yarayabilir. Buradan dışarıdan giriş olacak. Şurada açılır kapanır tentenin yine çerçevesi. Çelik konstrüksiyon gibi bir konstrüksiyon. Bu da genelde bu konstrüksiyonu tutan direkler. Buradan da kafenin içerisine giriş. Şimdi bahçenin içerisini hemen şöyle temizleyeyim. Genelde şuralara, buralarda binanın direkleri vardır. Yani şuraya denk gelen yerde ve vantilatörlerin takılması için en uygun yerler buralardır. Çünkü hem açılır kapanır tentenin de belli bir açıyla geldiği için burası her zaman ön tarafa göre daha yüksektir. Onun için vantilatörleri koymak için en uygun yerler burasıdır. Ya da bu köşelere de konulabilir. Bu da bir tercih. Biraz sonra zaten o tercihin neden olacağını da anlatacağım. Ana makinemiz, şurada ucunu gördüğünüz makine çok büyük bir şey değil. Normalde bir masanın, bir sandalyenin altına girebilecek kadar küçük bir şeydir. Bunu isterseniz bahçenin dışına bir yerine, isterseniz içeride bar, mutfak, lavabo, o tip bir şeyin içine. Eğer bahçede uygun bir yer varsa bahçenin içerisine de koyabilirsiniz. Şimdi buradan makinamızı çoğunlukla yine, yani yaptığımız her 10 kafe işinin diyebilirim ki 8'inde 9'unda içeriye konulur bu Ana makine. Ana makinamızdan çıkan hat yine hemen genellikle şu çerçeveye tutturarak, yani şuradaki çerçeveye tutturarak götürürüz. Böyle olduğu zaman görsel olarak hiç belli bile olmaz. Genelde şey de siyahtır. Mesela doğalgaz boruları ya da o çerçeve ve o çerçeveye şu gördüğünüz şeyle klipslerle, boru klipslerle tutturarak yürütülebilir hatlar. Ve bu şekilde hatlarımızı genelde genel uygulama bu şekilde olur. Çevresel olarak götürüp bu şekilde diğer fanda sonlandırmak şeklinde olur. Yani makineden çıkar, buradan bu fana giriş olur, ilerler, döner, tekrar bu fanda hat tamamlanmış olur. Buradan da başka makine böyle şeyle
Açık alan soğutma, nemlendirme sistemleri, manav ve balık tezgahlarında sulama, endüstriyel soğutma ve toz bastırma sistemleri.
gerçekleştirir, tamamlanmış olur. Serinlemesi de önemlidir.
Sismist serinletir.
Püskürtücü uçlarını nereye koyuyoruz? Genellikle şunları sandalye ya da oturma grubu dikdörtgenleri de masa olarak düşünürsek genellikle şu iki oturma grubu arasında bir boşluk olur. İnsanlar yani bu masada oturan insanlarla bu masada oturan insanlar genellikle sandalye çekilir ve şu arada genellikle minimum en az 40-50 santim, 1 metreye yakın bir boşluk oluşmuş olur. Sandalyeye oturup çekince insanlar kendilerini burada bir boşluk olmuş oluşur. Biz genellikle püskürtücü uçlarımızı buraya koyarız. Bu iki grubun arasına ve girişe ve yine buralara. Aynı şekilde şuradan bu koridora gelecek şekilde. Şimdi burada bunu koymamızın sebebi püskürtücü uçları eğer insanların direkt üstüne, direkt masanın üstüne gelmeyecek şekilde konumlandırırsanız o zaman daha uzun süre püskürtme yapabilirsiniz. Direkt insanların üzerine, kafasına, yiyeceklerine temas etmediği için daha uzun süre püskürtme sağlayabilirsiniz. Ya da püskürt dur, püskürt dur yapa yapa bu sistem zaman içerisinde hem kireçten hem nozulların içerisindeki mekanizmanın yıpranmasından ufak böyle ilk başladığı anda, püskürtmenin ilk başladığı anda ya da püskürtmenin durduğu anda çok küçük, normalde püskürttüğünden biraz daha büyük bir damlacık atabilir. O damla da direkt insanın üzerine gelirse ya da yiyeceğin üzerine vesaire gelirse rahatsızlık verebilir. Bunu engellemek için bu püskürtücü uçları bu araya koyduğumuz zaman hiçbir zaman o küçük damlacık insanın üzerine değil, o aradaki boşluğa gelecektir ve böylelikle Kimse bu durumdan rahatsız olmayacaktır. Ve püskürtmeyi daha uzun süre açabilirsiniz. Püskürtmeyi daha uzun süre açınca da serinletme etkisi daha fazla olacaktır. Dolayısıyla genel olarak dış hatlara yerleştireceğimiz nozulların seçimi, yer belirlenmesi bu şekilde olur. Bizim firmamızda, bizde. Başka firmaların nasıl tercih ettiği tamamen onların takdiridir. Bu bizim yıllar boyunca yaptığımız yüzlerce kafeterya işi olduğu için kafe bahçesi, restoranlar, çeşit çeşit mekanlara bu işi yaptığımız için bu bizim kendi tecrübemizle alakalı kendi uygulama tercihimiz. Yine aynı şekilde bu dış hattın üzerine, yani böyle bir mekan olduğunu düşünelim. Bu dış hattın üzerine de yine dışarıya doğru gelecek şekilde püskürtücü uçlar konulabilir. Her zaman bu püskürtücü uçların yönü, eğer tabi uygulama şeklinin durumuna göre düşünülürse, bunların yönü her zaman belirlenebilir, değiştirilebilir. Bir bu tarafa isterseniz içeriye doğru, isterseniz dışarıya doğru püskürtme yaptırabilirsiniz. Konumlarını o şekilde ayarlayabilirsiniz. Yani burada eğer aralara da püskürtücü uç koyup bunların yönünü de dışarıya doğru bakacak şekilde yaparsanız o zaman bu püskürtücü uçlar dışarıdan gelebilecek olan tozu, kiri, haşeratı engelleme görevi göreceklerdir. Dolayısıyla böyle bir hat üzerinde bu tür nozul yeri belirlemeleri yapılabilir. Vantilatörlerimiz genelde, daha önceki videoda bahsetmiştim. Genelde kafeteryalarda kullanılan vantilatör çapı 65'tir. Aslında 50'lik, 65'lik ve 75'lik olmak üzere 3 çeşit endüstriyel vantilatör vardır. Bunların etki mesafeleri de birbirlerine göre tabii daha fazla, daha azdır. Yalnız çap büyüdükçe vantilatörün sesi artar. Vantilatörün sesi arttıkça da oturan insanları rahatsız edebilir. İkincisi vantilatörün konumlanma yüksekliğini belirlemek. Eğer büyük çaplı bir vantilatörü kısa bir yere koyarsanız insanlar kalktığında ya da geçerken kafalarını çarparlar. En az sesli olan 50'liktir. Ondan sonra 65'lik, ondan sonra 75'lik. Genelde 75'lik sanki çok büyük olduğu için daha iyi soğutur, daha iyi üfler gibi bir algı vardır. Halbuki 75'lik alıp insanlar genellikle 3. kademede hiç çalıştıramazlar bile. Çok fazla gelir. En yakınındaki masalara çok fazla gelir. Uzaktaki yine ondan o kadar fazla etkilenemez. Bu bağlamda aslında 50'lik de tercih edilebilecek bir vantilatör şeklidir. 50'lik 65'lik en iyisidir. Dolayısıyla genelde 65'lik kullanıldığı için 65'lik vantilatör üzerinden konuşmak istiyorum. 65'liklerin bizim yine tecrübeyle böyle karşısına geçtiğiniz zaman yaklaşık 7-8 metreden vantilatör sağa sola doğru dönerken 7-8 metreden etkisini hissedersiniz. Yani örneğin bu 50 metrekarelik bahçenin bu cephesinin 10 metre, bu cephesinin 5 metre olduğunu düşünürsek ki neredeyse standart budur. 8 metre etki mesafesi yaklaşık bu 10 metrenin şuralarına gelecektir buradan. Yani şurası 8 metre civarında olacaktır. Buradan da 8 metre yaklaşık şu civarda olacaktır. Dolayısıyla bu vantilatör şöyle bir alana, bu vantilatör de böyle bir alana etki edecektir. Şimdi ilk andaki etkisiyle, tabii ilk birkaç metredeki etkisiyle ilerleyen metrajlardaki etkisi aynı değil. Ama sonuç itibariyle bu vantilatörler çalıştığında böyle bir bahçede rüzgarın temas etmediği bir alan kalmamış olacaktır. Vantilatörler 90 derece dönerler. Endüstriyel vantilatörler. Onun için köşeye konulduğunda tam şöyle bir çeyrek daire şeklinde sağa sola sağa sola doğru dönüş yapar. Bu da aynı şekilde sağa sola bakacak şekilde dönüş yapmaktadır. Üzerlerine genellikle dörder tane püskürtücü uç konulur. Böyle bir gelenek olmuş. Aslında şart değil. 2 tane de konulabilir, 3 tane de konulabilir, 5 tane de, 7 tane de konulabilir. Tamamen tercihtir. Ne kadar çok konulursa o kadar çok ıslatma yapma ihtimali artar. Çünkü vantilatörün o çapında 7 tane nozul birbirine çok yakın olur. Bir nozul yaklaşık 75 gram su püskürtür. Yani bakınca eğer bir vantilatörün üzerine 7-8 tane uç koyarsanız neredeyse 500 gram suyu püskürtmüş olursunuz. Eğer sıcaksa, çok sıcak bir memleketse, rüzgar akışı yoksa olur ama genellikle Marmara bölgesi gibi bölgelerde bu kadar yoğun bir şey rahatsız edici bir durum oluşturabilir. Yani sonuç itibariyle makinamızdan çıktık, hattımızı dış çevreden götürdük, iki tane vantilatörümüzü koyduk. Rüzgarın değmediği alan kalmadı. Vantilatörlerimiz aynı anda püskürtme yapıyor. Ön cephede hem tozu püskürten hem tozu durduran, haşeratı durduran hem de içeriye doğru püskürtme yapan uçlarımız var. Bu uçlar aralara püskürtme yaptığı için herhangi bir şekilde insanlara rahatsızlık vermiyor.
Genelde uygulama bu şekilde olur. Bu uygulamada bu en dış cephede içeriye doğru döndürseniz dahi bazı püskürtücü uçları bu vantilatörlerin etkisiyle ya da vantilatörlerin etkisi olmadan bile bu atmosfere hemen karışma tabii olarak öyle bir olay gerçekleştiği için hiç içeriye uğramadan hemen dışarıya gidebilir püskürtücü uçların püsküren su zerrecikleri. Onun için bu hattı belki de ortadan gidebilecek. Bir önceki videoda yine çelik gerdirme teliyle diye adlandırdığım birçok uygulamada bu şekilde yaparız. Karşıdan karşıya, yani şurada gösterirsem buradan buraya yapılacak bir çelik gerdirme ile şu orta hatta bir çelik gerdirme çekildiği zaman ve hatlarımız onun üzerine tutturulduğu zaman bu hattın üzerine de püskürtücü uç koyma şansımız olur. Yine aynı şekilde burada masalarımızın olduğunu düşünelim. İkinci bir sıra ki genelde böyle olur şeyler. Şurada genelde içeriye giriş yürüme yolu. Burada da masalar. Aynen şu şekilde olur. Bu masalara da yine şu hattımızın üzerine püskürtücü uçlarımızı başka bir renkle koyayım. Kırmızıyla. Yine şu masaların arasına zaten iki masa genellikle eşit olur. Yine buralara püskürtücü uçları koyarak sağlı sollu baktırarak yine kırmızıyla göstereyim. Bu uçlar buraya, bu uç, bu uç buraya, bu uç buraya. Böyle bu şekilde artı buralara da ilave yapılır, yapılmayabilir. Zaten vantilatörü oldukça yaklaşacaktır artık. Dolayısıyla böyle bir sistem olabilir. Şimdi bu mantıkla düşündüğümüz zaman ana makineden çıktık, döndük, ikiye böldük hattı, sağlı sollu uçları yerleştirdik. Bu şekilde. Burada nozulları saydığımız zaman vantilatörün önünde 4. Bu vantilatörün önünde de 4. 8. Şurada araya koyduk 9, 10, 11, girişe koyduk 12, 13, 14, 15, 16. Şu hattın üzerine eğer dışarıya doğru toz bastırmak için koymazsak, sadece içeriye doğru koyarsak 16 tane nozulumuz olmuş oldu. Bu araya da eğer böyle bir hat attıysak o zaman da bu araya koyduğumuz uçlarda 16 idi. 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26. Toplam 26 tane uçla 26 uç ve 2 vantilatör.
Yani böyle bir alan için en ideal sistem bizim internet sitemizde biraz sonra şurada çıkacak olan i harfine tıkladığınızda görebileceğiniz ürünü internet sitemizden inceleyebilirsiniz. 24 uçlu 2 vantilatörlü sistem olacaktır. Bir sonraki videoda size daha farklı şekillerdeki bahçeler için nasıl sistemler seçilmeli, hangisi daha uygun olur onu anlatacağım. Videolarımızı takip etmek, bizi takip etmek için kanalımıza abone olabilirsiniz.
Açık alan soğutma, nemlendirme sistemleri, manav ve balık tezgahlarında sulama, endüstriyel soğutma ve toz bastırma sistemleri. Sismist serinletir.